İstanbul Türkçesiyle kastedilen eğitimli kesimin Türkçesi de değil sadece. Çünkü maalesef o hani hep lisede okurduk. E, aydın ve halk arasındaki o gerilim ve onun edebiyat tartışmalarına yansımaları. Maalesef bu da bir gerçek. İşte o Babı Ali Türkçesi gelmiştir, yapmıştır, etmiştir, teşrif etmişlerdir gibi bir Türkçeyle konuşuyorlar. Veya Enderun'da veya medreselerde konuşulan Türkçe, yüksek Türkçe diyelim ama yani sıradan insan, yedi göbekli İstanbul'da yaşayan insan anlamıyor. Çok başka bir dil o. Ziya Gökalp'e göre İstanbul Türkçesi Üsküdar'da, Eyüp'te, Fatih'te tin tin dolaşan, birbirinin koluna giren, çarşı pazar dolaşan, orada pazarlığını yapan, sohbet eden, efendim işte bir şeyler atıştıran, çayını kahvesini içen Türk hanımefendiler. Küçük memurların eşleri, alt bürokrasinin eşleri. Yani siz, biz, o hepimizin aslında çok kendisinden bir şey bulabileceği bir kitleden, bir zümreden bahsediyor. İstanbul Türkçesi odur diyor. Ne çok ağdalı, anlaşılmaz bir Türkçe, ne de kaba, yani böyle zar zor bir standart yakalamış. Çok güzel, imbikten süzülmüş, açık, kulağa hoş gelen, kulağa okşayan estetik bir dil ama sade bir dil. Ve Ziya Gökalp diyor ki aynı zamanda, eğer hatırlayabilirsem, başka dil gece bize diyor. İstanbul Türkçesi en sade, en güzel Türkçe bize diyor. Araba Farsi'ye gitme diyor. Sen İstanbul Türkçesini kendine merkez al diyor.